Merhabalar. Koçların Mekanı'nda Yonca ile Yolculuk programına hoş geldiniz. Bugün yine bir konuğum var. Sevgili koç arkadaşım Filiz Yurttaşer'le beraberiz bugün. Hoş geldiniz Filiz Hanım.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Yonca Hocam.
Filiz Yurttaşer kimdir? Sizi sizden biraz tanımak isteriz. Öncelikle kendinizi bize tanıtır mısınız lütfen?
Elbette. Kısaca şöyle kendimden bahsedebilirim. Çok uzun yıllar ulusal ve uluslararası şirketlerde üst düzey yönetici asistanı olarak çalıştım. Ancak meslek hayatımın büyük bir döneminde sosyal sorumluluk projeleriyle çok haşır neşir oldum. Neredeyse on yedi yılı aşkın bir süredir dokuz yirmi beş yaş grubuyla farklı kategorilerde, farklı platformlarda sosyal sorumluluk projelerinin ya kurucu lideri oldum veyahut da var olan bir, e, projenin içinde aktif olarak yer aldım. Özetle bunu söyleyebilirim. iki bin yirmi yılında, e, koçluk eğitimi aldım ve bununla koçluk serüvenim başladı. Koçluğu çok severek yapıyorum. M Y K belgeli yaşam koçuyum ve eğitim hayatına koçluk projesinin kurucu lideriyim.
Bugün bir arada olma sebebimiz de zaten bu eğitim hayatına koçluk projenizi biraz daha yakından tanımak. Çok güzel bir proje. Ben de sizinle birlikte o projede yer almaktan da çok keyif alıyorum. Birçok koç arkadaş da sizinle beraber yol arkadaşlığı yapıyor bu projede. Bu projeyi biraz anlatır mısınız? Çok kapsamlı, çok güzel bir çalışma. Biraz ondan bahseder misiniz?
Memnuniyetle. Açıkçası bunun çıkış noktasından izninizle bahsetmek isterim. Benim eğitim hayatım boyunca maalesef bugünkü olduğu kadar olanaklarımız, e, geniş değildi. O dönemlerde koçluk ve mentörlük gibi bir destek alma şansımız da olmadığı gibi koçluk ve mentörlük gibi bir bakış açısı da yoktu. Böyle disiplinler de yoktu. O nedenle, e, açıkçası eğitim hayatımı ve sonrasında devam eden, e, mesleki kariyerimi de biraz el yordamıyla, deneme yanılma yoluyla bulmuştum. Ancak profesyonel iş hayatımdan sonra şunu fark ettim. Hakikaten gençlere baktığım zaman geleceğe dair son derece umutsuz. Bazen kendilerini yalnız hissediyorlar. Potansiyellerinin, güçlerinin farkında değiller ve sürekli önce ailelerin sonra eğitim sisteminin getirdiği bir kalıbın içerisinde onlara dikte edilen haliyle yollarını bulmaya ya da bir meslek seçimine gidiyorlar.
Bu da aslında bir ölçüde onları mutlu etmeyen, tatmin etmeyen, tutkularına hizmet etmeyen bir sonucu doğuruyor. Acaba ben burada ne yapabilirim diye yola çıktım ve bu vesileyle de e, iki bin yirmi üç yılında Eğitim Hayatına Koçluk e, projesini hayata geçirdim. Sizin de içinde bulunduğunuz, sizin gibi çok değerli koç arkadaşlarımın, değerli hocalarımızın e, katkılarıyla aslında bu proje start aldı. Özellikle üniversite öğrencilerine hedef alıyorum. Çünkü üniversite öğrencilerinde gözlemlediğim şey hep şu oldu. E, maalesef meslek seçimlerini bilerek ve kendi yetkinlikleri doğrultusunda seçmiyorlar. Genel anlamda ya ailelerinin yönlendirmeleri veyahut da ekonomik kaygılar nedeniyle e, nasıl bir meslekte tutunabiliriz, nasıl daha fazla para yaratabiliriz, e, hayatımızı gelecekte nasıl daha rahat kurgularız şekline yöneliyorlar. E, bunu gerçekleştirirken açıkçası hayallerinden vazgeçiyorlar, vizyonlarından vazgeçiyorlar. E, nasıl hedef oluşturacaklarının farkında değiller, bir akış içinde gidiyorlar ve üniversite son sınıfa geldiklerinde e, hayatın gerçekleriyle karşı karşıyalar. Eyvah, ben ne yaptım? Şimdi nasıl bir mesleğe adım atıyorum ve hiç sevmediğim veyahut da e, bu tutkumu e, desteklemeyen bir meslekle nasıl baş edeceğim? Nasıl bir hayat süreceğim kaygısı başlıyor.
Ne zor bir gençlik değil mi?
E, kimi
Ne kadar zorlanıyor gençler. Hakikaten dediğiniz gibi zaman zaman sadece tutturduğu e, üniversiteye gidebiliyor. Puanı nereye yetiyorsa hayaliyle hiç alakasız bir bölümde olabiliyor. Dediğiniz gibi bazen çok dikte edilmiş oluyor ve bu doğrultuda gençler üniversiteyi bitiriyorlar ve ne yapacağım telaşı düşüyor. Ve o saatten sonra kariyer planlamasına başlıyorlar ki bu tabii ki çok geç bir E, durum aslında, çok daha öncelerinde çok daha bilinçli olunması gerekiyor. Onun için de gençlere daha erken yaşlarda sahip çıkıp onlara o farkındalıkları yaratmak çok kıymetli hakikaten. Evet, harikasınız. Muhteşem bir proje. Evet, dinliyorum sizi. <laughs> Araya girdim, özür dilerim.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Estağfurullah, çok memnun oldum. Teşekkür ederim katkınız için. Ee, ve en önemlisi şunu gözlemliyorum Yonca Hocam, bilmiyorum katılır mısınız? Ben e, kendi e, koçluk seanslarımda gençlerin açıkçası yirmi iki yaşında da olsa, yirmi beş yaşında da olsa, hatta daha ileri yaşlarda bile olsa e, gerçek anlamda değerlerinin farkında değil.
Hı hı. Hı hı.
Veyahut da bir takım değerleri hani bizim koçluk e, jargonumuzla ifade ettiğimiz haliyle dışarıdan satın alınmış değerler.
Evet.
Ailenin, çevrenin, eğitim e, camiasından satın alınmış değerler var.
Kesinlikle.
Aslında o değerlerin kendisiyle çok da özdeşik olmadığını fark ediyor, yüzleşiyor.
E, bu nedenle çok kıymetli ama e, az önce sizin de bahsettiğiniz gibi keşke, e, keşke demek tabii ki çok e, tercih edilen bir e, bakış açısı değil ama dileğimiz bu, hedefimiz bu. Zaten bütün koçlar olarak eğitim hayatına koçluk projesindeki e, her bir değerli koç arkadaşımın da ortak değeri bir başkasına katkıda bulunmak ve özellikle gençlerin hayatında bir vizyon yaratabilmek, e, onların e, hedeflerine giden yolda yollarını kısaltabilmek olduğu için e, daha erken yaşta başlamak.
Hı hı.
E, İlkokul sıralarına kadar indirebilmek.
Bunun farkındalığını yaratmaya çalışıyoruz zaten. Evet, evet. Bunun farkındalığını yaratmaya çalışıyoruz kesinlikle. Hı hı.
Evet. Ancak o yaşlarda benim gözlemlerim yine e, gerek eğitim kurumları gerekse ailelerin koçlardan beklentisi henüz koçluk mesleği to- tam olarak anlaşılmadığı için e, sanki akademik e, başarılarına katkı olsun diye koç seçilmeli gibi bir algı var. Oysa e, koçun oradaki misyonu akademik başarıdan önce e, o çocuğun birey olarak kendini keşfetmesi, güçlü yönlerini tanıması, önündeki fırsatları gözlemleyebilmesi, kendini olan e, o özgüvenini perçinlemesi ve potansiyelini ortaya çıkarması. E, daha da önemlisi en azından hayal kurmayı, geleceğe dair bir hedef oluşturmayı e, becerebiliyor olması maalesef e, bizim toplumsal öğretilerimizde en büyük korkumuz çocuklar bir şeyler yaparken hep halk arasında da duyarız ya, hepimizin evlerinde mutlaka böyle sohbetler olmuştur.
Maalesef.
Aman yavrum icat çıkarma şimdi.
Maalesef, maalesef. Halbuki hayal güçlerini kullanıyor, kendilerini geliştirmek için fırsat oluyor o çıkardıkları icatlar. Artık o icatlara ihtiyacımız var, rutinin dışına çıkmaya ihtiyacımız var oysa ki. Ee, çocukların kendilerini keşfetmeleri ne kadar kıymetli, öyle değil mi hocam?
Kesinlikle e, kendisini keşfeden bir çocuk zaten tutkusunu bilir, güçlü yönlerini bilir. Hangi alanda ilerlerse daha başarılı ve mutlu olacağının farkına varır. Aynı zamanda e, topluma ve kendine katkısı olur. Aksi halde ömrü boyunca hep bir arayış içinde olacak.
Zaten bunlar olduğu zaman kendiliğinden de bir motivasyon oluyor. Çünkü belirli bir hedefi olan çocuğun, hayali olan çocuğun e, motivasyonu da yüksek oluyor. Bir bakıyorsunuz zaten o akademik başarısına da bir şekilde yansıyor zaten.
Ama hemen bir gün sonra yansımıyor. Yarınki sınavında başarılı olamıyor belki koçluk çalışmasından sonra ama hayatının bütününe baktığınız zaman koçlarla çalışmış olanlar hakikaten hedefleri olan, hayalleri olan, geleceğe daha emin adımlarla ilerleyen, çünkü gideceği yolu bilen kişiler olduğu için e, bambaşka bir e, başarı elde etmiş oluyorlar. Onun için koçluğu erken yaşlarda fark etmek çok çok önemli hakikaten.
Kesinlikle katılıyorum. Kaldı ki önündeki engelleri aşması açısından da hani tabiri caizse cam tavan sendromu diyoruz ya, onu aşması açısından da çok kıymetli buluyorum.
Evet.
Ee, bir anekdotta dinlemiştim. Ben bu e, çok enteresan geldi. İzninizle onu da paylaşmak isterim. E, atletizm takımında engelli çalışan bir öğrenciye e, antrenörü diyor ki yok, bir türlü engelleri aşamıyor. Bunu zihinsel olarak yapmanın faydası olacağına inanıyor. Onun için ona diyor ki bir ay boyunca sen hiçbir şekilde engelli koşu yapma ve e, günün belli saatlerinde kendine zaman ayırıp işte on beş yirmi dakika koşuyormuş gibi hayal et kendini. Belli engellerden aştığını hayal et. Bakalım nasıl bir deneyim kazanacaksın. Aradan üç beş gün geçiyor. E, antrenörü çocuğu davet ediyor ve soruyor nasıl gidiyor diye. Her şey çok iyi gidiyor da tam böyle engelin önüne geliyorum, hocam atlayamıyorum. Yavrum diyor, hayal ediyorsun, gerçek değil o.
Hı hı.
Hayal.
Hı hı.
Hayalinde aşmaya başlarsan zaten gerçek hayatında da aşacaksın bunu. Biz galiba orada takılıyoruz. O hayali inanmamız gerekiyor.
İnanmamız gerekiyor.
İşte burada o koçluk disipliniyle çocuğa bu e, hayali yaşatmak, o vizyonu kurdurmak, hedef belirletmek, hedefe giden yolda istikrarlı bir e, program çizmesine katkıda bulunmak çok kıymetli. E, diliyorum ve istiyorum ki hani e, koçlukla beraber Türkiye'deki bütün öğrencilere ulaşabilelim ve her birinin hayatında hakikaten bu farkındalığı yaratıp onların bir birey olarak gelişimlerine katkıda bulunalım.
Muhteşem bir şey. Hepimizin hayali o, hakikaten bütün okullarda bir koç çalışması olması gerekiyor diye düşünüyoruz. Eskiden hep öğretmen, öğrenci, veli üçlemesi diye değerlendirilirdi. Artık bu üçlemenin içerisinde bence koçlar da var. Öğrenci koçları gerçekten e, öğrenci, veli, öğretmenin tam ortasında yer alıp E, her birine destek olup hepsine farklı farklı farkındalıklar yaratarak öğrenci için, onun doğrusu için e, gerçekleri görerek e, ilerlemelerine farkındalık yaratmaya çok ihtiyaç var diye düşünüyorum kesinlikle. Ve sizin projenizde bu doğrultuda e, çok çok büyük faydalar yaratıyor. Hakikaten birlikte çalıştığımız dönemdeki öğrencilerden aldığımız geri bildirimler muhteşemdi. İyi ki sizlerle tanıştık, iyi ki sizlerle e, çalışma fırsatı bulduk ve hakikaten kendimizi fark ettik. Ben bunları yapabileceğime hiç inanmıyordum, yapabiliyormuşum dediler çocuklar koçluk seanslarının sonunda ve hedef diye bir şey varmış dediler. Bunlar çok kıymetli şeyler. Ee, üniversite öğrencisi dediğiniz gibi son sınıflara gelmiş olan çocuklar vizyonun nedir, misyonun nedir dediğimiz zaman hiçbir fikri yok. O kadar endişe verici ki hiçbir gelecekle ilgili bir beklentisi yok. O zaman da yol almaları mümkün değil çocukların. Oysa koçlarla tanışmış olan gençler ne yapacakları hakkında bir fikir sahibi oluyorlar ve kendi yollarını bulabiliyorlar. Bu da çok kıymetli.
Kesinlikle. Tabii ki bütün bunların içinde aslında alışılmışın dışında biraz da kutunun dışına çıkmayı öğreniyorlar.
Evet.
O e, korkularıyla da yüzleşiyorlar ama korkuya rağmen ilerleme kaydetmenin keyfini yaşıyorlar. Bu çok kıymetli diye düşünüyorum.
Konfor alanından çıkabilmeyi öğreniyorlar. O konfor alanı çok rahat ama oradan zaman zaman bir şeyleri başarmak için çıkmak gerekiyor hakikaten.
Evet,
Hı hı, süper.
kesinlikle, kesinlikle katılıyorum size.
Peki bu proje çok güzel. Nereden başlıyorsunuz? Nasıl yürüyor projeleriniz? Ee, kimlere ulaşıyorsunuz? Nasıl başladınız? Nasıl ilerlettiniz? Biz kimlere ulaşalım da daha çok öğrenciye e, kavuşma şansımız olsun?
Ee, Yonca Hocam, açıkçası e, bu proje ilk etapta e, Aydın'da iki okulla başladı. Bir özel, bir e, devlet okuluyla başladı. Hedef hem iki okuldaki öğrenci tiplemesinin farklılıklarını ve oradaki e, çocukların potansiyelleri, yetkinlikleri, e, birey olarak kendilerini ne kadar hissediyorlar, e, ne kadar farkındalar hedeflerinin varsa vizyonlarının. Bunu karşılaştırmak ve ölçümlemekti. Ama bunun yanı sıra bir devlet üniversitesi öğrencileriyle de çalıştık. Buradan da çok önemli ve güzel katkılar aldık. Şunu gözlemliyorum bu deneyim içerisinde. Daha fazla okula, daha fazla üniversiteye gitmek lazım. Biliyorsunuz yurt dışındaki üniversitelerin birçoğunda koçluk kürsüleri var, koçluk eğitimleri veriliyor.
E, ama Türkiye'de çok sınırlı. Bunun daha fazla yaygınlaşması lazım. Yaygınlaşması için de biz koçların daha fazla belki kapı çalmamız e, ve verdiğimiz bu koçlukla birlikte koçluğu alan öğrencilerin e, ve öğrencideki değişimi fark eden ebeveynlerin kulaktan kulağa çevresindeki kişilerle paylaşmasıyla belki de yayılacak ve daha fazla, daha kalıcı, daha rasyonel bir reklama dönüşecek bu.
Hı hı.
Bunun için çok emek vermemiz gerekiyor. Vazgeçmememiz gerekiyor. Zaman zaman hani benim de takıldığım yerler olabiliyor ama geriye dönüp Filiz, senin bir misyonun var diyorum ve sen bu misyonla yola çıktın. Senin vazgeçme gibi bir lüksün yok. Mutlaka bir çözümü vardır ve o çözüme odaklanman gerekir deyip kaldığım yerden tekrar devam ediyorum. O nedenle e, buradan e, izninizle e, izleyen olursa ki çok sevinirim. Bütün okullara, bütün üniversitelere çağrımız olsun. E, pek çok gönüllü koç arkadaşımız var. Her biri kendi alanında uzman ve çok yetkinler. En önemlisi hakikaten bu toplumun geleceğine yatırım olsun diye gençlerimizin daha fazla farkındalıklı, daha fazla kendi amaçlarına, hedeflerine giden yolda özgüvenle ilerlemelerine katkıda bulunacak koçlarımız var. E, bu çok kıymetli bir şey. Çok önemli.
Ve hepsinden önemli.
E, bu kadar gönüllü koç var.
Projeniz gönüllü bir proje. Tamamen ücretsiz, gönüllü bir proje.
Evet.
Bu çok kıymetli.
Evet.
Hani burada bunun tanıtımını yapıyoruz, bir yanlış anlaşılma olmasın.
Kesinlikle.
Tamamen gönüllü bir proje.
Evet.
Katkıda bulunan koçlar da gönüllülük esasıyla yapıyorlar ve okullarla yapılan iletişimde de öğrencilerle eşleşmede tamamen gönüllülük esasına dayalı. Herhangi bir ücrete tabi değil. Ee, ne kadar şanslı ki bu e, koçlara ulaşabilen öğrenciler. Keşke hepsiyle bir araya gelebilsek ve bu eşleşmeleri yapabilsek. Bu e, imkanlardan tüm öğrencilerimiz faydalanabilse.
Ben inanıyorum, e, zaman içerisinde elbette bu çok yaygınlaşacak ve inandığım bir başka gerçek daha var. Hakikaten Türkiye'de bir değişim olacaksa, bir dönüşüm olacaksa bu e, koçların katkısı ve koçluk bakış açısıyla, koçluk sorularıyla olacak. Çünkü hem orada eleştirel bakış açısını, hem kutunun dışından bakmayı, e, hem de kendimizle bireysel olarak yüzleşmeyi de gerektiren ve e, o ayna tutmayla birlikte kendimizle yüzleştiren de bir süreci yaşıyoruz.
Hı hı.
Her birimiz ve karşımızdaki danışmanlar da öyle. Dolayısıyla e, Ben bunun çok kıymetli olduğuna inanıyorum. E, bu kadar inançlı, bu kadar gönülden katkı sunmaya hazır koçlarımız varken umarım eğitim kurumları da bizi daha fazla dinler olurlar ve işbirlikleriyle bunu katman katman e, büyütme fırsatı yakalarız.
Evet. Harikasınız. Muhteşem bir proje. Hakikaten hem öğrencilere çok büyük katkısı var hem de e, ülkemizin geleceğine büyük bir katkı sağlar. Çünkü gençlerimiz geleceğimiz diyoruz. E, onların kendilerini fark etmeleri, sahip olduklarına sahip çıkmaları e, ileride her yönüyle çok büyük katkı sağlayacaktır. Kendi gelişimimiz açısından, ülkemizin gelişimi açısından. E, ve burada sizin de katkınız çok büyük. Böyle bir projede var olduğunuz için, böyle bir projeyi e, oluşturup yönettiğiniz için size de tekrar teşekkür ederiz Filiz Hocam. E, eklemek istedikleriniz var mı? Ben teşekkür etmek istiyorum size.
Ben teşekkür ederim böyle bir fırsatı e, tanıdığınız için. Ben de sizin aracılığınızla bu vesileyle e, Banu Uskut Hocama ve Gökçe Pınar Hocama da çok teşekkür ediyorum. Bu e, projeden ilk bahsettiğimde hakikaten çok inançla e, hem beni hem projeyi çok desteklediler ve hala da desteklemeye devam ediyorlar. Beni o yönde çok cesaretlendirdiler. Onların açtıkları yolda aslında biz de bu noktaya gelmiş olduk. Ama e, bunun en azından e, beni rahatlatacak olan tarafı şu, e, yurt dışında da yaşamış, e, orada yaşamı deneyimlemiş bir kişi olarak şunu gözlemliyorum. Katıldığım konferanslarda yaşadığım bir deneyim var. İzninizle hemen kısaca oradan da bahsedeceğim.
Tabii.
Amerika'dan işte Microsoft'un C E O'sunun jetiyle İngiltere'ye gelen bir kişi düşünün. Sahneye çıkıyor. O sahnedeki haliyle devleşiyor bir anda. Sunumuyla, konuşmalarıyla, hareketleriyle ve her şeyiyle. Sahneden iniyor. Sizin benim gibi herkesle sohbet eden, çok doğal, çok rahat.
Sırada.
Ee, bunun temeline indiğimizde orada o kişilere aslında çocukluktan itibaren birey olma hakkı tanınmış. Yetişme tarzları, eğitim tarzları buna çok hazırlayan bir sistemle büyütülmüş. Oysa Türkiye'de bize baktığımızda evet eğitimlerimiz çok sıkı, çok güçlü eğitimler var ama bizi birey olarak hazırlamanın ötesinde daha çok sınava odaklı ve geleceğe yönelik bir meslek edinme, ekonomik olarak ayakta tutabilecek bir e, geleceğe yönlendiren sistem var. Burada kendimizi unutuyoruz. Birey olmayı unutuyoruz. Yeteneklerimizi, potansiyelimizi, bizi mutlu edecek, bizi biz yapacak özelliklerimizi bazen başkalarının mutluluğu ya da başkalarının hayalleri için feda edebiliyoruz. Koçluk burada çok kıymetli. Bunun yaygınlaşmasıyla ben inanıyorum ki bir Avrupalı, bir Amerikalı ya da dünyanın herhangi bir yerindeki çocuk kadar daha birey, daha özgüvenli, daha ayaklarının üzerinde duran ve potansiyelini sonuna kadar bütün cömertliğiyle kullanabilen çok başarılı ve mutlu bir e, topluma dönüşürüz.
Muhteşem dilekler. Aynı dilekleri ben de sizinle paylaşıyorum. Hakikaten gençlerimizin çok daha iyi bir gelecekte var olmasını ümit ediyoruz birlikte. Bunun için de koçlar olarak elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. İyi ki varsınız. Katıldığınız için de iyi ki diyorum.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Her şey için teşekkürler. Görüşmek üzere. Sağ olun, var olun.
Görüşmek üzere. Ben teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.